Darbe ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu dinlemelerini sürdürüyor. Komisyon bugün İstanbul'daydı. İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda Yeni Şafak gazetesi imtiyaz sahibi Nuri Albayrak, eski YÖK Başkanı Profesör Doktor Erdoğan Teziç ve yazar, gazeteci yazar Nazlı Ilıcak komisyonun dinlediği isimler arasındaydı. Bir bilgi daha, geçtiğimiz günlerde eski bakanlardan Güneş Taner'i dinleyen komisyona Taner'in Kemal Derviş'i de dinleyin. O günlerde ekonomi bozuldu, Kemal Derviş diye biri geldi. Kemal Derviş'in yanında getirdiği ve eşim diye tanıttığı kadını da iyi takip edin dediği ortaya çıktı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Darbe ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu'nun İstanbul mesaisi sürüyor. Komisyon yine Dolmabahçe Sarayı'nda Yeni Şafak gazetesi imtiyaz sahibi Nuri Albayrak, eski YÖK Başkanı Profesör Doktor Erdoğan Teziç ve gazeteci yazar Nazlı Ilıcak'ı dinledi. Komisyon ilk olarak dinlediği isim Erdoğan Teziç'e YÖK Başkanlığı döneminde gerçekleşen suikast girişimini ve katsayı uygulaması ile ilgili çalışmalarının olup olmadığını sordu. Suikast girişimi öncesinde MİT Başkanı Emre Taner'in kendisini uyardığını ifade eden Teziç, daha sonraki bu eylemden dolayı şikayetçi olmadığını, yargı sürecinin devam ettiğini söyledi. Teziç, katsayı uygulaması ile ilgili olarak da 5-6 sefer toplantı yaptıklarını, kaldırılması noktasında bir kısım çalışmalarının YÖK Başkanlığı döneminde devam ettiğini anlattı. Darbeleri Araştırma Komisyonu Teziç'in ardından Yeni Şafak gazetesi imtiyaz sahibi Nuri Albayrak'ı dinledi. Albayrak 28 Şubat döneminde gazete binasına yönelik hukuksuz polis baskını ve Albayrak ailesi üzerinde kurulmaya çalışılan psikolojik baskıyı komisyon üyeleriyle paylaştı. Öte yandan Darbeleri Araştırma Komisyonu'nun ekonomiden sorumlu eski Devlet Bakanı Kemal Derviş'i de dinlemek için Türkiye'ye davet ettiği ortaya çıktı. Komisyon bu kararı eski bakan Güneş Taner'in Derviş'e hedef alan açıklamaları üzerine aldı. Taner komisyon üyelerine 2001 krizini işaret etmiş, ekonomi bozulunca Kemal Derviş diye birini getirdiler. IMF'den 40 milyar dolar borç alıp bankalara dağıttılar. Bu paraları kimlere dağıttılar, kim nasıl zenginleşti siz asıl ona bakın. Ayrıca Derviş yanında eşim dediği bir kadını getirdi. O kadın kim ona da bakın demişti. Kemal Derviş Türkiye'ye kurtarıcı olarak geldiğinde eşiyle ilgili iddialarla yüz yüze gelmişti. Catherine Derviş'in bir CIA ajanı olduğu öne sürülmüştü.